Sahibini Rüzgardan Soran Solgun Sevdalı Gömlek. Yazan Sencer Başat. Seslendirenler Fahrettin Sadıç, Hamdi Barutçu. Bu öykü 2015 yılında düzenlenen Adnan Yücel 4. Edebiyat ve Sanat Festivali Öykü Mansiyon Ödülüne layık görülmüştür. Güneş bütün renklerini ve yeteneklerini sergiliyor akşamüstü. Sesini gizlemeye gerek duymadan duvarın görünmeyen yüzünde batıyor. Duvarın üzerindeki tellere iki koluyla birden inatla dolanmış gömlek parçası güneşin batışını kutsuyor. Bir kolun ucuna sarılmış olan plastik şişe gökyüzünün nefesinde hafifçe sallanıyor. Bir zamanlar kahverengi ipliklerle dokunduğu belli olan kumaşın sarıya çalan beyaz çizgileri, batan güneşin ışınlarını içine çektikçe belirsizleşiyor. Yağmur, güneş ve rüzgar her geçen gün gömleğin yaşamını biraz daha kısaltıyor. Parlak düğmelerin geceleri yıldızlarla yarıştığı günler geride kalıyor. Soğuk hava ilmeklerine kadar işliyor, ruhunu üşütüyor. Plastik şişenin kapağındaki deli mavi, hayatta kalmayı başaran yegane renkmiş gibi duvarın soluk yüzünde parıldıyor. Kendisini seyredenlerin bütün özlemlerini ve gizlerini saklayan ifadesiz duvarın üzerinde ışıldıyor, gökyüzüne göz kırpıyor. Tele dolanmadan, şişeye sarılmadan, solmadan ve lime lime olmadan önceki halini özlüyor gömlek. Altında sallanan yırtık parçasını hissettikçe. Ten dostunun üzerindeki kokulu ve ütülü halini özlüyor. Birlikte aynanın önüne geçtiklerinde ne kadar uyumlu oldukları ve göz bebeklerinin mutluluktan nasıl da büyüdüğü geliyor aklına. İlk defa sıcak bir tenle buluştuğu gün, mutluluktan nasıl da deliye döndüğünü hatırlıyor. Birlikte en güzel günlerini geçirdiği sahibine ten dostu adını verdiği ilk günü kutluyor. Rüzgar içinde dolanırken, göğsünü şişirirken, bulutların gökyüzünü terk edercesine alçaldığı ve yeryüzünü öpercesine toprağa yaklaştığı bir günde nasıl da sıkışıyor dostunun kalbi özlemle. Yıllarını paylaştığı gömleğini sırtından hırsla çıkarıyor. İçine bir kağıt parçası koyduğu plastik şişeyi denizci düğümüyle bir koluna sıkıca bağlıyor. Dikenli tellere doğru nasıl da umutla fırlatıyor yandaki boşluğa ulaştırmak için. Metrelerce yüksekteki duvarın üzerine sarılı dikenli ve jiletli tellere takılıyor gömlek parçası. Orasının burasının yırtıldığını, canının çok acıdığını hissediyor.
Özellikle de yüreğinin ağrıdığını anlatıyor, derin derin iç çekerek, ucunda sallanan şişeye. Bir kumaş parçası olarak nasıl kolayca dolanıverdiyse tellere, bu duvarların arasındaki yaşama da hemen sarınıverdiğini hatırlıyor. İçerideki diğerleri gibi istese de bırakamıyor tutunduğu yeri. Her dakika canı daha fazla acısa da. Bir zamanlar ten dostuyla beraber dolaştıkları yaylaları, taze yaprakları, uzak memleketlerden gelen bulutlara değen kavakları görüyor rüyasında. Başını sarkıttığı dereyi, saçlarını yıkayan salkım söğüdü ve onun dizelerini mırıldanan yelesi dalgalı şairi düşlüyor. Gezindikleri gümrah ovalar, renkten renge giren güneş ve şekilden şekle bürünen dağlar düşüyor aklına. Kendilerini kendilerinden uzaklara götüren ve buralara kadar getiren arabaya bindikleri gün geliyor aklına. Kapıları ve pencereleri ızgaralı ve demirli. Belli ki uzaklarda bulamamışlar kendilerini. Eli tetikli ve pençe yürekli. Anaç toprağı bırakıyorlar çok geride. Betonlara yuvarlanıyor hızla tekerlekleri. Yollar bitiriyor yeşillikleri. İnsanlar yitiriyor sevdikleriyle birlikte hayallerini. Birbirine bakarak tükenen şehirlerden geçiyor dağ gelinciği kokan yürekleri. Yeni açan tomurcuklara, bacalarının dumanıyla iz tüküren evlerin sıralandığı caddeleri aşıyor petrol püskürten arabaları. Ten dostu, mağazaların camlarında kendisini izliyor. Her şeyin tükenmişliği karşısındaki ezikliğiyle. Dağdaki açlığın ve hanedeki yoksulluğun, doğadaki özgürlükle ve insandaki adaletle nasıl birleştiğini düşünüyor inceden. Köyün ağasına ulaşan bir kurşuna nasıl dönüştüğünü anlatıyor öfkenin, hiç ağzını açmadan. Yolun bitiminde duvarlar başlıyor dağ yüksekliğinde. Demir kapılar sıralanıyor derisindeki ağacın serinliğinde. Aklı büzülüyor, vicdanı ağrıyor duvarların arasındaki ilk ilerleyişinde. Beyaz çizgili kahverengi gömlek pis kokuyor, hayatında kokmadığı kadar. Orada burada yıkanıyor, öyle böyle kuruyor. Her gün biraz daha hızlı yıpranıyor. Her gün ruhu umarsızca soluyor. Artık dostunun üzerinde bir tek kendisinin kaldığını anlıyor. Rüzgarın korkutucu ıslıklarının altında dikenli ve jiletli bir telde geçiyor uzun günler, kısa haftalar. Tellere takıldığından beri hasretle izliyor dostunun pencereden bakan pişman ama cesur gözlerini. Her görüş gününde gelen dostunun yavuklusunun kendisini sorduğunu biliyor. Tele takıldığını söyleyemediğini anlıyor ten dostunun. Anasının ve bacısının da uğradığını görüyor yol parası denkleştiğince. Dağlarının kekik kokusuna dolanıp gelen anasının evladını ilk kundakladığı gün gibi pembe derili süt kokulu olarak kabullendiğini de fark ediyor. Sanki herkes dostuna gömleğini soruyor her görüşte. Sanki dostu ağlayamadığı gözyaşlarını döküyor her görüşün gecesine. Her görüşün gecesi tellere sarılı duran parçalanmış gömleğini anlatıyor sevdiceğine söyleyemediklerini sessizce. Her görüşten sonra nasıl da mahzunlaşıyor, nasıl da bakıyor o kumaş parçası onun nemli gözlerine. Gömleği aslında her gece sesleniyor ona, tepesindeki yıldızlarla.
Şu tellerden kurtulduğumda rüzgarımı da alarak bütün dertlerimi paylaşırcasına geleceğim yanına. Yağmurun, güneşin ve rüzgarın bağrında her geçen gün biraz daha soluyor renkleri. Kayboluyor eskiden parlak parlak bağıran çizgileri. Demirli pencerenin ardından gömleği gözleyen dostunun yanaklarından uçup giden alı gibi. Ten dostunun karışıyor yüzünün kızıllığı, batan güneşin bulutlarına. Demir parmaklıktan bakan gözlerin kenarlarına usulca sığınıyor kumaştan arta kalan beyaz çizgiler ve öykünen özlemler. Plastik şişe bir şey söyleyemiyor, sanki anlatmaya korkuyor gibi. Sır gibi koruyor içinde sakladığı kağıtta yazılı gizi. Duvarın üzerindeki tellerin bitmeyen esaretiyle birlikte onun da inceliyor gövdesi. Büyüyor yüreği, pencereden ona bakan gözlerin benzeri. Dostunu nasıl da diğer bir dikenli telin arkasındaki başka bir duvara götürdüklerini hatırlıyor sonra. Demir kapı kapanırken onun garibanlığın dibi kadar derinden bakışını yakalıyor üzerinde. Birlikte geçirdikleri güneşli ve keyifli günleri düşünüyor rüzgarda salındıkça. Onu soruyor her gece, her yeni çıkan yıldıza, tepesinden aceleyle geçen bulutlara. Artık ten dostu da yok yanında. Nereye götürdüklerini bilmiyor onu bu beton ormanında. Sadece son bakışını kazıdığı duvarla dertleşiyor demir kapı üzerine yamandığında. Günler sonra yeni birileri görünüyor pencerenin demirinde. Önceleri hayretle bakıyor bir gömlek parçasına, bir de tele. Bir daha da yüz vermiyor zaten. Hep göz kırpıyor gökyüzündeki bulutların pembeliğine. Soruyor solgun ve sevdalı gömlek her geçen buluta. Gariban sahibim nerede? Esen rüzgara yalvarıyor. Ne olur ara sıra bana onun kokusunu getirsene. Bir sabah neşeyle uyanıyor gömlek, fazlasıyla parlak gökyüzüne. Sonra kara çirkin bulutlar çöküyor aniden tepesine. Canını acıtıyor bulutlardan koşarak üzerine atlayan dolu taneleri. Çarpıyor plastik şişeyi de onu da duvarın dibine. Bir an için kurtulduğu tele bakıyor. Bir de hüzünleri sarmal sarmal dolan yüreğine. Yeni gelen meraklı gözler beti benzi atmış plastik şişeyle artık paçavraya dönen gömleği alıyor yerden. Dökülüyor iplikler, tel tel oluyor kumaş parçası yeni gelenin nasırlı ellerinde. Pet şişenin içindeki kağıt yana kayıyor. Yeni gelen, artık solmuş olan eski parlak mavi kapağı açıyor. Bir kumaş parçası haline gelmenin mutsuzluğuyla heyecanlanıyor gömlek. Notu okuyan el gevşiyor. Gülümsüyor yüreğinin acısıyla birlikte gözleri.
Birader, yan koğuşta yatarım. İki cuvara fırlatırsan ömrü billah kardeş kalırım.